Marshall harika. Gol üstüne gol Marshall'dan. Bir atak daha, orta, şut ve gol. Marshall yine şampiyon. Marshall boya. İşte boya.
Gerilerden gelen Ahmet Bey'in ataklarını izliyoruz. Yetişiyor, yakalamak üzere. Haydi göster kendini. Dört dörtlük bir hamle.
Tuborg, dört dörtlük bira.
Piramit Jeans.
Businessman. Businessman. Sizin için özel.
Mücadele başlıyor. Kazanmalısın. Pony Türkiye'de.
Daha sıva boya var. Masraf üstüne masraf.
Marshall harika. Gol üstüne gol Marshall'dan. Bir atak daha, orta, şut ve gol. Marshall yine şampiyon. Marshall boya. İşte boya.
Eti bir top kek yapsa, içi meyveyle dolsa, portakal, incir, ayva, tadına doyulmasa. İşte top kek meyveli.
Kakaolusu da var.
Gerilerden gelen Ahmet Bey'in ataklarını izliyoruz. Yetişiyor, yakalamak üzere. Haydi göster kendini. Dört dörtlük bir hamle.
Tuborg, dört dörtlük bira.
Dardanel ton kutularında şimdi bin bisiklet, on bin top var. Kutuların üzerindeki kuponları gönderin, kazanın.
Şule Hanım, anlaşıldı sütünüz. İyi de bu kadar çok alacak ne var? Evet ama bunun gerisi de var.